Hiç ansızın kalbinde bir sızı hissettin mi, sanki bir şey eksikmiş gibi? Sessiz gecelerde, uyumadan önce gözlerini kapattığında, biri seni düşünüyor mu diye merak ettin mi? Belki de bu his, senin dualarına cevap olarak gönderilen bir mesajın başlangıcıdır. Bugün burada, kalbine dokunacak ilahi bir fısıltı taşınıyor. Bu sadece bir video değil, senin için seçilmiş bir storytelling, çünkü melekler bir şey söylemek istiyor. Aşk mektubu Avui Vusi Koraço encontrar algo especial, bu mesaj, sana özel. Seninle konuşuyorum, evet, şu an ekranın diğer ucundaki sen. Kalbinde taşıdığın o derin arzuyu biliyorum. Aradığın aşk, eksik parçanı tamamlayacak o ruh. Zaman zaman, acaba o da beni arıyor mu, diye düşünüyorsun. Bu içsel çekim boşuna değil. Seninle eşleşmiş bir ruh var ve bu evrende birbirinize yaklaşmaktasınız. Bu mesajı duyman gerekiyordu. Henüz kanala abone olmadıysan, belki de bu, kaderin küçük bir işaretidir. Çünkü bundan sonrası, kalbinin ihtiyacı olan yönlendirmeyi getirecek. Abone olmayı unutma, bu yolculukta yalnız kalmamalısın. Şimdi, sessizce kalbini dinle. Çünkü meleklerin seninle paylaşmak istediği çok şey var. Sen, kalbi yorgun ama hala umudu bırakmamış bir kadınsın. Aşkı bir oyun olarak değil, kutsal bir bağ olarak görüyorsun. İşte bu yüzden sana bir kişi yaklaşıyor, sadece kalbinin değil, ruhunun da tanıyacağı biri. Sana ait bir enerjiyle gelecek. Melekler onun da seni hissettiğini fısıldıyor. Geçmişin yaraları zaman zaman gölge düşürse de, içindeki ışık hiç sönmedi. Sana zarar veren her şey, aslında seni bu buluşmaya hazırladı. İlahi plan, asla acele etmez ama her zaman tam zamanında işler. Kalbindeki sabır, yakında sevgiyle taçlanacak. O kişi, senin dualarını duyan bir ruh taşıyor. Bu kişiyle karşılaştığında, içten gelen bir huzur hissedeceksin. Korku değil, tanıdık bir sıcaklık yayılacak içine. Çünkü sen, onun içinde beklenen kişisin. Evrenin yolları kesiştirirken, melekler bu birleşmenin kolaylıkla olmasını sağlayacak. Sadece açık kal, sevgiye direnme. Kimi zaman yalnız hissettiğinde, bu yalnızlık aslında içsel hazırlığın bir parçasıydı. Kendi sesini duymayı öğrendin. Şimdi sıra, başka bir ruhun sesiyle uyumlanmakta. Aranızda kelimelere ihtiyaç duymayan bir bağ kurulacak.
İlahi bir tanışmanın işareti. Rüyalarında belki onun gözlerini görmüşsündür. O tanımadığın ama tanıdığın gözler, meleklerin gönderdiği sezgisel mesajlar olabilir. Kalbinin o derin yerinde zaten biliyorsun onun yaklaştığını. Bu mesaj, sadece farkındalığını yükseltmek için. Gerisi senin açık kalbine bağlı. Bu noktada videoyu beğenmeyi unutma, çünkü böyle içeriklerin daha çok kadına ulaşmasına yardımcı oluyorsun. Belki senin gibi bir başkasının da duyması gereken bu mesajı duyurmuş olursun. İlahi planın parçası ol. Senin içsel gücün, bu aşkı hak edecek kadar büyük. Sen ne kadar sevgi verirsen, aynı şekilde geri alacaksın. Bu kişi, senin ışığını tamamlayacak biri değil, kendi ışığıyla seninkini büyütecek biri olacak. Bu da gerçek bir aşkın temelidir. Melekler diyor ki, kendini küçümseme. Çünkü sen, sevginin en derin haline layıksın. O kişi de, senin kalbindeki bu kutsallığı fark edecek biri olacak. Gözlerinin içine baktığında, kendi evini bulmuş gibi hissedecek. Bu bir rastlantı değil, bir buluşma olacak. Kalbinin sesi bazen dış dünyanın gürültüsünde kaybolsa da, melekler hep seninleydi. Bu kişi, sadece aşk getirmeyecek, seni sen yapan her şeyi kutlayacak biri olacak. Her zorluğun, bu buluşmaya hazırlık olduğunu unutma. Artık alma zamanı geldi. Birlikte büyüyebileceğin, ruhunun yanında güvende hissedeceği biri seni bekliyor. Belki çok yakında, belki beklenmedik bir anda. Ama onun geldiğini kalbin anlayacak. Zaman duracak, çünkü bu, zamanın ötesinden gelen bir bağlantı. Yorumlarda kalbinden geçenleri paylaş, çünkü enerjini duyurmak bu süreci hızlandırabilir. Başkalarının da bu mesajla bağ kurmasını sağlayabilir. Evren, ortak enerjilerle çalışır. Bu yüzden, kalbini açmaktan korkma. Sana gelen bu kişi, hayatına sadece aşk değil, şifa da getirecek. Yaralarını birlikte saracak, geçmişin yükünü birlikte hafifleteceksiniz. Aşk, sadece sevilmek değil, birlikte iyileşmektir. Bu bağ, ikinizi de özgürleştirecek. Bu mesajı burada duyman, bir tesadüf değil. Melekler seni buraya yönlendirdi. Çünkü bu yolculukta artık yalnız kalmamalısın. Sezgilerini takip et.
Onlar sana doğru yolu gösterecek. İç sesin, meleklerin rehberliğini yansıtıyor. Eğer şu an kalbinin derinliklerinde bir kıpırtı hissediyorsan, bil ki bu mesaj senin içindir. Çünkü artık alma zamanın geldi. Ruh eşin sana yaklaşıyor. Onunla birlikte sadece sevgi değil, ruhsal bir uyanışta yaşayacaksın. Kendini olduğun gibi kabul etmeye başladığında, bu kişi seninle aynı anda titreşmeye başlar. Çünkü gerçek aşk, maskelerle değil, ruhun çıplak haliyle bağ kurar. Hazırsın. Ve melekler senin yanında. Bu süreçte kendine şefkatli ol. Sabırla ve sevgiyle bekle. Çünkü meleklerin zamanında hiçbir şey eksik kalmaz. Bu kişi, seni tanımaya değil, seni zaten bilen biri olarak gelecek. Tanımaya değil, hatırlamaya. Kalbini kapatma. Bu mesajı, içindeki sevgiye bir davet olarak A L V melekler sana çoktan yolu açtı. Şimdi sırada, sadece bir adım atmak var. Bir adım, belki bir niyet, belki bir dua ama en önemlisi, inanç. Çünkü sen, sevilmeyi hak eden ışıksın. Ve şimdi gözlerini kapat. Kalbini dinle. Çünkü bir sonraki işaret çok yakında olabilir. Seninle bu bağı kurmak kolay olmadı. Kalbini açtığın için, buraya geldiğin için teşekkür ederim. Görünmeyen dünyalara bir kapı araladığın anlamına geliyor. Senin bu enerjin, meleklerin sana yaklaşmasını sağladı. Şimdi senden küçük bir ricam var, bu kanala abone olduğunu kontrol eder misin? Böylece melekler sana rehberlik etmeye devam edebilir. Onların sesi, bu mesajlarla sana ulaşmak istiyor. Eğer videoyu beğendiysen, bu sessiz bir teşekkür olur. Kalbinin rezonansını evrene gönderirsin. Ve belki de bu enerji, seni o özel kişiye bir adım daha yaklaştırır. Beğen tuşuna dokunmak, küçük bir adım ama büyük bir yankı yaratabilir. Unutma, verdikçe alırsın. Bu evrenin altın kuralıdır. Şimdi ruhunun derinliklerine biraz daha inmeme izin ver. Çünkü bu noktadan sonra sana gelen mesaj daha kişisel, daha özel olacak. Kalbinin sırlarını bilen biriyle buluşman sadece zaman meselesi. Onun da seni hissettiğine dair işaretler var. Geçtiği her yerde senin izini arıyor. Aynı gökyüzüne bakıyorsunuz. Senin enerjin çoktan ona ulaştı.
Belki de bir rüyasında gördü seni. Tanımadığı ama tanıdık gelen bir yüzdün onun için. Ve şimdi yollarınız yavaş yavaş birleşiyor. Bu kavuşma sadece bir aşk hikayesi değil, ilahi bir buluşma olacak. Melekler bu anı hazırlıyor. Ruh eşi dediğimiz şey, sadece uyumlu biri değil. Aynı zamanda seni büyütecek, dönüştürecek kişidir. Seninle birlikte yükselmeyi seçmiş bir ruhtur o. O kişiyle birlikte geçmişi şifalandıracak, geleceği birlikte inşa edeceksiniz. Melekler bu birliği kutsuyor. Hayatının belli dönemlerinde hissettiğin o eksiklik aslında onun yokluğuydu. Ve bu eksiklik seni içsel olarak olgunlaştırdı. Artık ruhun o buluşmaya hazır. O kişi, senin içinde bekleyen bir yolcu gibi. Aynı sabrı, aynı özlemi taşıyor içinde. Kalpleriniz çağrışımda. Her şeyin bu kadar sessizleştiği bir anda onun sesini duyacaksın. Kalbinde o çok tanıdık gelen bir frekansla karşılaşacaksın. Belki de gözleriyle tanıyacaksın onu. Çünkü bazı şeyler sözlerle anlatılamaz. Bu his, sadece ruhun bildiği bir dildir. Günlük telaşlarda unuttuğun o içsel denge, onunla birlikte tekrar kurulacak. Sana sadece huzur değil, içsel bir güç de getirecek. Kendi potansiyelini onunla birlikte daha net göreceksin. Birbirini yükselten bir aşk olacak. Yaraları örtmeyen, şifalandıran bir bağ. Şimdi etrafına dikkatli bak. Hayatındaki tesadüfler aslında tesadüf değil. O kişinin adı bir yerde karşına çıkabilir, doğum günü bir şekilde sana denk gelebilir. Melekler işaretler gönderiyor. Ama görmek için yavaşlaman gerekiyor. Sessizlikte cevaplar gizlidir. Kalbini hafifçe dinle. Son zamanlarda artan içsel huzursuzluk, onun yaklaşmakta olduğunun bir işareti olabilir. Evren, büyük buluşmalar öncesinde titreşimini artırır. O yüzden bu heyecanı bastırma. İzin ver hislerin konuşsun. Belki de bu kişi, yıllardır hayatında dolaylı olarak yer aldı. Aynı sokaktan geçtiğiniz, aynı kitabı okuduğunuz biriydi. Ama şimdi tanışmanızın zamanı geldi. Çünkü artık ruhlar hazır. Artık gecikme değil, gerçekleşme zamanı. Gözlemle, bazen en büyük işaret, en sade olan da gizlidir. O kişinin gülümsemesi, senin içindeki sessizliği dindirecek. Ve sen, ilk bakışta anlayacaksın. Çünkü melekler o anda yanınızda olacak. Bu bir başlangıç olacak, son değil. Bu noktada aşağıya bir kalp emojisi bırakabilir misin yorumlara?
Enerjini buraya sabitlemek için küçük ama etkili bir niyettir. Diğer kadınlara da ilham olabilir. Çünkü sevgi paylaştıkça çoğalır. Ve bu mesaj, sadece senin değil, birçoğumuzun hikayesi olabilir. Hayatındaki bazı kapanışlar, bu başlangıcın alanını açmak içindi. Gidenler, yer açtı. Kırılanlar, seni yeniden şekillendirdi. Şimdi gelen, her parçanı kutsayacak. Seni eksik değil, tam görecek biri olacak. Çünkü gerçek sevgi, eksiklikten değil bütünlükten doğar. Seni sen olduğun için sevecek biri geliyor. Maskesiz, olduğu gibi. Senin de maskesiz olmanı isteyen biri. Bu da seni en özgür halinle seveceği anlamına gelir. Çünkü o kişi, seni ruhunla tanıyacak. Kalbinin sesine kulak verecek. Belki de şu anda bile seni izliyor. Belki aynı şehirde, aynı frekansta ama zamanı geldiğinde melekler sizi tanıştıracak. Sen hazır oldukça o da yaklaşmakta. Ve bu karşılaşma bir başlangıcın işareti olacak. Her şey yerli yerine oturacak. İçinde bastırdığın ne varsa onunla birlikte açığa çıkacak. Güçlü olmanın yanında kırılganlığın da kabul görecek. Seni, seninle birlikte taşıyacak bir kalp geliyor. Kalbinin yükü hafifleyecek. İlahi bir rahatlamanın başlangıcı olacak. Şimdi biraz derin bir nefes al ve kalbini yavaşça dinle. O kıpırtı, o titreşim, evet, doğru yoldasın. Bu mesaj seni rastgele bulmadı. Sen çağırdın. Ve şimdi evren cevap veriyor. Melekler sadece fısıldar, dinleyen kalpler duyar. Ama daha bitmedi. Çünkü bu sadece başlangıç. Kalbinin taşıdığı tüm dualar yakında şekil almaya başlayacak. Gözlerinle göreceğin mucizeler, içindeki inançla büyüyecek. O kişi, sadece kalbini değil, ruhunu da saracak. Ama daha fazlası var. Eğer buraya kadar geldiysen, kalbinde bir şeyin yer bulduğunu biliyorum. Belki sessizce, evet, bu benim içindi, dedin ya da sadece derin bir nefes aldın. Her iki durumda da, burada seninle bu bağı kurabilmek benim için çok değerliydi. Bu sadece bir konuşma değil, senin ruhuna yazılmış bir mesajdı. Ve eğer içinden geçenleri duygularına yansıttıysa, o zaman biz burada bir şeyleri doğru yapmışız demektir. Kanala henüz abone olmadıysan, seni burada, kalbine dokunacak başka mesajlarda da görmek isterim. Çünkü bu alan sadece bir ekran değil, ruhunun yön bulduğu bir yer olabilir. Meleklerin sesine açık kalabilmek için, bu kapıyı aralık bırakmak önemli.
Buradan alıp götürdüğün her his, seni bir adım daha yaklaştırır o özel karşılaşmaya. Peki, sana gelen en son işaret neydi? Belki bir rüya, belki bir sayı, belki de bu video. Aşağıya yorumlara sadece bir cümle bırak, son işaretim oldu. Böylece biz de seninle bu yolculukta yürümeye devam edebiliriz. Bu paylaşım, hem senin hem de başka bir ruhun yolunu aydınlatabilir. Ve eğer bu mesajın sana gerçekten dokunduğunu hissettiysen, videoyu beğenmen, bu bağın güçlendiğini gösterir. Küçük ama anlamlı bir adım olur bu. Tıpkı meleklerin sessizce fısıldadığı gibi, görünmeyen ama hissedilen. Son bir ricam daha var, eğer bu mesaj seninle uyumlandıysa, aşağıya bu üç sayıdan birini yaz, yüz on bir, beş yüz elli beş ya da yedi yüz yetmiş yedi hangisi içinden geliyorsa. Bu sayılar, seninle evren arasında kurulan bir onay gibi çalışır. Seçimini hislerine bırak. Ve evet, sana söz, bu hikaye burada bitmiyor. Meleklerin fısıltıları devam edecek. Bir sonraki videoda, bu bağlantıyı daha da derinleştireceğiz. Hemen burada, bu videonun yanında senin için bıraktığım devam videosu var. Oraya geç, çünkü orada seni bekleyen başka bir parça daha var. Şimdi gözlerini kapatmadan önce, sadece hisset. Ve izin ver, bu yolda birlikte yürüyelim. Görüşmek üzere.